Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nisa ve Eylül'le çok güzel bir oyun alanına geldik. Bakalım şimdi birlikte oyun oynayacağız. Evet, şimdi yukarı çıkacağız. Bir daha.
Hadi hadi.
Çıkın hadi hadi Eylül, çıkalım hadi.
Anne bak.
E, bakıyorum anneciğim.
Burası mı burası mı?
Bilmem. Bu tarafa geçelim. Hadi Eylül gel, bu tarafa gidelim.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Bak burada da bir tane var. Köprüden mi geçelim? Hadi gel. Köprüden geçelim, köprüden geçelim, köprüden geçelim. Ben çok korkuyorum. Köprüden.
Burada da var. Senin korktuğun.
Hadi. Bir daha mı köprüden geçeceğiz arkadaşlar? Hadi Nisa, hadi Eylül. Ay.
Geldi.
Ay bir sürü top var orada değil mi? Hadi gel. Hadi çıkalım, hadi yürü, köprüye geç bakalım.
Geldi.
Nisa geçti. Eylül de geçti. Şimdi de ben geçiyorum. Ay çok sallanıyor ya. Hadi. Geçtim.
Eylül.
Eylül gel hadi, buradan kayacağız. Vay ne kadar yüksek bir kaydırak. Arkadaşlar Nisa ve Eylül kayıyor şimdi. Aferin size. Ben burada kaldım ama. Hadi bir daha gelin. Hadi bir daha gelin. Gel gel çabuk. Bak hala bakıyor. <laughs> Hadi çabuk gelin, gel bak ben buradayım Eylül.
Geliyor.
Bekliyorum sizi.
Gördüm.
Hadi bakalım. Eylül nerede?
Arkamda.
Hadi gelin. Eylül gel. Nerede, nereye gittin Eylül? Kayboldun zannettim ya. Niye o kadar geç geldiniz? Buradan mı? Hadi gel. Hadi yürü yürü. Ay. Hadi. Ay buradan da geçelim ya. Burası da güzelmiş. Hadi yürü bakalım, buradan şimdi yukarı çıkacağız. Ay burada. Geçelim buradan. Ay burası çok karanlık Eylül. Eylül, Nisa nerede? Nisa'yı kaybettik. Arkadaşlar Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Ay neredesin? Aa oradaymış Nisa. Hadi gel Nisa'nın yanına gidelim. Ay çıkalım buradan hadi bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Size bir şey göstereyim.
Kaybettik zannettik seni ya.
Nisa.
Nisa buradasın. <laughs> Ben de çıkıyorum şimdi yukarıya.
Çektik bakın.
Ay, ne kadar çok merdiven var burada. Ay çok yüksekte değil mi Nisa? Hadi ben de kaymak istiyorum bu sefer ama, tamam mı? Hadi bakalım.
Eylül gel arkamda.
Eylül. Hadi.
Hazır mıyız?
Kayıyoruz.
Kaydık. Hadi gel. Evet, şu parkurdan geçeceğiz şimdi bakalım. Burası nasılmış? Vay arkadaşlar, burası yanardağların, lavların olduğu yer. Nisa, Eylül buradan geçebilecek mi? Buradaki yanardağı görüyor musunuz? Koskocaman lav var. Çok korkunç değil mi? Eylül dikkat et, lavlara düşeceksin. Hadi ablana yardım et ablası. Nisa. Tamam tuttum hadi. Hadi yürü. Tut. Heh. Ay ay olmuyor. Ay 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 ay. Vay vay vay. Eylül ablam hoş geldin. Hadi yardım edeyim Eylül, çabuk tut elimi, yanacaksın. Lav seni yakacak Eylül, çabuk çık oradan. Çabuk çık. Nisa'yı görüyor musunuz? Evet Nisa çabuk geç buradan, hadi lavlar seni yakmadan çabucak kurtul oradan.
Hop yavaş yavaş yavaş. <laughs> Düştü. Hadi Eylül, şimdi Eylül çıkacak bakalım. Hadi birlikte kayalım. Ben de geleyim mi? Hadi Nisa, hadi birlikte. Bir, iki, üç. Ama olmadı ki. <laughs> Bir, iki, üç. Eylül çabuk. Hop Nisa kaydı, hemen ardından Eylül de geldi. Hop <laughs> düştünüz. Düşürdün Eylül'ü Nisa. Hadi Eylül gel. Ablanı bekle, ablanı.
Ay çok güzel kayak ya.
Hadi gel gidelim oraya.
Canım acıdı.
Hadi gel gidelim o tarafa. Yavaş buradan yavaşça hemen çıkın bakalım. Ben de geleyim. Allah.